Tatil denince akla Antalya gelir. Çünkü Antalya'da tatil yapmanın keyfi bir başkadır. Doğal güzellikleri, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle ülkemizin en gözde tourism beldesidir Antalya. Deniz, kum ve güneş denince yine Antalya gelir akla. Ve Antalya denince Konyaaltı plajı. Güzel Antalya'da, eşsiz Konyaaltı plajında yepyeni, muhteşem bir tesis sizleri bekliyor. Harrington Park Resort Antalya sizleri rüya gibi bir tatile davet ediyor. Tatil şansa bırakılmayacak kadar önemlidir. Akdeniz'in en güzel koyunda, Antalya Körfezi'ndeki mavi bayraklı Konyaaltı plajında denize sıfır, Akdeniz'in mavisi ve Beydağları'nın eşsiz manzarası eşliğinde harika bir tatil mekanı. Kapıdan içeri girdiğinizde kendinizi bir rüyanın içinde buluyorsunuz. Harrington Park Resort Antalya sizlere geniş seçenekler ve imkanlar sunuyor. iki yüz seksen sekiz adet standart oda, on altı adet standart aile odası, on altı adet deluxe aile odası, dokuz adet teras suite, iki adet prens dairesi, üç adet kral dairesi. Standart açık büfe kahvaltı ve leziz yemekler için ana restoran. Akdeniz'in lezzetli deniz ürünlerini yiyebileceğiniz Can ve Yiğit Balık Evi. Dünya mutfaklarının eşsiz lezzetlerini tatmak için alakart restoran. Çağdaş saray mimarisiyle lobi bar. Nefis müzik ziyafetleri için bistro bar. Havuz başında belli saatlerde snack servisiyle pool bar. Spa merkezi içinde hizmet sunan vitamin bar. Tüm restoran ve barlarda kaliteli servis, birinci sınıf hizmet. Çocuklar için iki adet açık, iki adet kapalı yüzme havuzu. Büyükler için iki adet açık, iki adet kapalı yüzme havuzu. Sadece bayanlara mahsus açık ve kapalı özel yüzme havuzu. Ve dünyanın en güzel kumsal ve plajlarından biri olan Uluslararası Mavi Bayrak sertifikalı muhteşem Konyaaltı plajı. Deniz, kum ve güneşin doyumsuz tadı. Özel alt geçitle plaja ulaşım. beş yüz on beş metrekarelik alanda bay ve bayan misafirler için özel bir alan. Türk hamamı, buhar odası, iki adet şok duş kabini, fitness salonu. Ayrıca ruhsal ve bedensel rahatlık için uzman ekip tarafından sunulan aromatik masaj paketleri.
dört yüz yetmiş beş metrekarelik alanda sadece bayanlara özel hizmet sunan Spa Wellness Center. Türk hamamı, buhar odası, iki adet şok duş kabini. Modern ekipmanlarla donatılmış özel eğitmenlerin görev yaptığı fitness salonu. Misafirler için bedensel ve ruhsal rahatlama sağlayacak çok çeşitli masaj ve bakım imkanları. Uzman ekip tarafından klasik, holistik ve kültürel masajlar. Cilt bakımı, vücut bakımı, manikür, pedikür uygulamaları. İnce düşünerek yarattığı hizmet ayrıcalığıyla sadece bayanlara ait açık havuzu ve spa merkezinin yanı sıra arzu eden bay ve bayan misafirlerinin de birlikte kullanabileceği açık havuz ve spa alternatifleriyle tatilinizi unutulmaz kılacaktır. Unutmak istemediğiniz güzel hatıralarınıza bir yenisini eklemek, özenerek hazırlandığınız düğün ve kokteyllerinizde ev sahipliği yapacağınız kongre, toplantı ve seminer organizasyonlarınızda Harrington Park Resort Hotel ayrıcalığını yaşatmak arzusundayız. Gerçekleşmesini hayal ettiklerinizin nasıl gerçekleşeceğini biz biliyoruz. İş seyahatlerinizde konforunuz için düşünülmüş çalışma salonları, internet salonu ve taşınabilir modem hizmeti. Erkekler için Abbas Efendi Mescidi, bayanlar için Nazire Hanım Mescidi. Harrington Park Resort Antalya ayrıca merkezde olmanın tüm avantajlarını sunuyor sizlere. Çevredeki tüm tarihi ve turistik mekanların orta noktasında yer alan Harrington Park Resort'ten her yere ulaşmak çok kolay. Kapı önünden dilediğiniz yere rahatça ulaşabilirsiniz. Tatilin yeni gözdesi Harrington Park Resort Antalya sizleri unutamayacağınız ve doyamayacağınız bir tatilin keyfini yaşamaya davet ediyor. Gelin bu yıl tatilinizi riske atmayın. Ailenize rüya gibi bir tatil armağan edin. Harrington Park Resort Antalya, dört mevsim tatil.